Ey biraderi vicdan! Zannediyorum şimdi şu mukaddimat üzerine terettüp edecek olan kütüb-ü selaseyi ne mahiyette olduklarını görmek istiyorsun, fakat daha sabret. Şimdilik sana bir mevzu söyleyeceğim ki, o kütübün bir zemini icmalisini, tabiri diğer ile küçük bir fotoğrafını veya icmali bir haritasını teşkil eder. Hem de o kütüpte sekiz dokuz meseleyi acele edip sana takdim edeceğim. Üçüncü makaleden sonra eğer meşiyet-i ilahiye taalluk etse ve tevfik-i Rabbani refik olsa, tafsilatını zikretmek fikrindeyim. İşte mevzu ve zemin budur. Kur'an'ın gösterdiği vesailiyle, doğru hikmetin kuvvetiyle bir seyri ruhani olarak semavatın ulumlarına çıkacağım. Ta oradan temaşa edip göreceğiz ki, küre-i arz, hol veya top veya fırfıra veya sapan taşı gibi, sani hakim desti kudretle döndürüp atmakla çeviriyor. Ta parça parça ederek daha iyisine tebdil edeceğine nazar hikmetle göreceğiz. Sonra da semavattan asılıp cevden geçeceğiz. Tedricen beşiğimiz olan ve beşerin yatıp ve istirahat eylemesi için Halık-ı Rahman sathını serip müheyya ve mümehhed etmiş olan küre-i arza ineceğiz. Sonra da beşer çocukluğundan çıktığı gibi beşiğini atıp harap etmekle beşeri saadet saray ebediye gönderilmesine nazar dikkatle temaşa edeceğiz. Bunu tamamen temaşa ettiğimizden sonra zaman ve mekan ile mukayyed olmayan seyri ruhani ile zamanı mazi kıtasına girip ebnai cinsimiz olan ebnai mazi ile seyyale-i berkiye-i tarihiye ile muhabere edeceğiz. O mağribi ihtifanın köşesinde vuku'a gelen hadisatı öğrenip ondan fikir için bir şimendiferi yapacağız. Sonra dönüp gelmek üzere olan ebnai cinsimizi ziyaret ve istikbal için saadetin fecri sadıkını uzaktan görmek ve göstermek ile maşrık-ı istikbale müteveccih olarak şimendiferi terakkiye ve tevfik denilen sefine-i saye bindiğimiz ile beraber ellerimizde olan bürhanın misbahıyla o bidayeti karanlık görülen fakat arkası gayet parlak olan zamana dahil olacağız. Ta ebnai mustakbel ile müsafaha edip saadetlerini tebrik edeceğiz.
İşte bu küçük fotoğrafta öyle bir güzel resim mündemiştir ki, ileride tahrir ile sana görünecektir. Şimdi bu zeminde Kütüb-ü Mezbure'nin şecereleri tenebbüt ve makalat-ı selasenin cedavili ile sulanacaktır. Ey birader! Senin elini tutup hazine-i hakaika götürmekten evvel, vaat ettiğim birkaç mesele ile acele edip basarı basiretinize gışavet ve perde olan hayalatı def edeceğim. Öyle hayalat, gulyabani gibi elleriyle senin gözünü kapar, göğsüne vurur, seni tahvif eder. Faraza gösterse de nuru nar, dürrü meder gibi gösterir. O hayalattan sakın. Senin vesveselerinin en büyük menşei, küreviyete taalluk eden birkaç meseledir. Ez cümle, Sevr ve Hud ve Kaf Dağı ve Seddi Zülkarneyn ve cibalın eftadiyetleri ve yer altında cehennemin yerini tayin etmek ve dahaha ve sutihat ve eşşemsu tecri li mustakar ve yunezzilu mines semai min cibalin fiha min barad gibi mesaildir. Hakikatlerini beyan edeceğim, ta dinin düşmanlarının gözleri kapatılsın ve dostlarının gözleri dahi açılsın. İşte başlıyorum. Birinci mesele, senin munsıf olan zihnine malumdur ki, küreviyeti arz ve yerin yuvarlaklığına muhakkikîn-i İslam, eğerçi ittifak-ı sükûtiyle olsa, ittifak etmişlerdir. Eğer bir şüphen varsa, makasıd ve mevakıfa git, maksada vukuf ve ıttila peyda edeceksin ve göreceksin, Sad ve Seyyid, top gibi küreyi ellerinde tutmuşlar, her tarafına temaşa ediyorlar. Eğer o kapı sana açılamadı, Mefatihul Gayb olan İmam-ı Razi'nin geniş olan tefsirine gir ve seriri tedriste o dahi imamın halkayı dersinde otur, dersini dinle. Eğer onun ile mutmain olamadın, arzı küreviyet kabına sığıştıramadın, İbrahim Hakkı'nın arkasına düş. Hüccetül İslam olan İmam-ı Gazali'nin yanına git, fetva iste. De ki, küreviyette müşahat var mıdır? Elbette diyecek, kabul etmezsen müşahat vardır.
Zira ta zamanından beri şöyle bir fetva göndermiş. Kim küreviyeti arz gibi bürhan-ı kat'iyle sabit olan bir emri, dine himayet bahanesiyle inkar ve reddetse, dine cinayeti azim etmiş olur. Zira bu sadakat değil, hıyanettir. Eğer ümmisin, fetvayı okuyamıyorsun, bizim hem asrımız ve fikren biraderimiz olan Hüseyin-i Cisri'nin sözünü dinle. Zira yüksek sesle münkir-i küreviyeti tehdit ettiği gibi, hakikat kuvvetiyle pervasız olarak der. Kim dine istinad ile himayet yolunda müdevveriyet-i arzı inkar eder ise sadik-ı ahmaktır. Adüvv-ü şedidden daha ziyade zarar vermiş olur. Eğer bu yüksek sesle senin yatmış olan fikri hakikatin uykudan kalkmadıysa ve gözün de açılamadı, İbni Hümam ve Fahrül İslam gibi zatların ellerini tut, İmam-ı Şafii'ye git, istifta et, de ki, şeriatta vardır, bir vakitte beş vaktin namazı kılınır. Hem de bir kavim vardır, yatsı namazlarının vakti bazı vakitte yoktur. Hem de bir kavim vardır, güneş çok günlerde gurup ve çok gecelerde tulu etmez. Nasıl oruç tutacaklar? Hem de istifsar et ki, şartın tarif-i şer'isi olan sair erkana mukarin olan şeydir. Nasıl namazda şart olan istikbal-ı kıbleye intibak eder? Halbuki yalnız kıyam ve yarı kuudda mukarenet vardır. Emin ol İmam-ı Şafii, mesele-i ulayı şarktan ve garptan geçen dairenin müdevveriyetiyle tasvir edecektir. İkinci ve üçüncü meseleyi dahi, cenuptan şimale mümted olan dairenin mukavvesiyetiyle tatbik edecektir. Bürhan-ı akli gibi cevap verecektir. Hem de kıble meselesinde diyecek, kıble ve Kabe öyle bir amudu nuranidir ki, semavatı arşa kadar takmış ve nazmedip, küre arzın tabakatını ferşe kadar delerek, kainatın muntazam bir amudu nuranisi olmuştur.
Eğer gıta ve perde keşfolunsa, hattı şakulüyle senin gözünün şuağı, namazın her bir hareketinde aynı kıble ile temas ve müsafaha edecektir. Ey birader, eğer sen zannettiğim adamlardansan, acip hülyaların alemi hayalden başka bir yer bulamadığından bir kıymeti yoktur, ta kalbe girebilsin. Sen de inanmıyorsun, nefsini kandıramıyorsun, fakat sapmışsın. Eğer o hayalata açık ve hakikate kapalı olan kalbinizde, pek çok defa mütehayyilenizden daha küçük olan küre-i arz yerleşmez ise, tevsi-i zihin için nazarın ufkunu genişlettir. Bir meclis hükmünde geçinen arzın sakinlerini gör, sual et. Zira ev sahibi evini bilir. Onlar umumen müşahede ve tevatür ile bir lisanla sana söyleyecekler. Yahu bizim beşiğimiz ve fezai alemde şimendiferimiz olan küremiz, o kadar divane değildir, ecram-ı ulviyede cari olan kaide ve kanunu ilahiden şüzuz ve serkeşlik etsin. Hem de delail-i mücesseme-i musattaha olarak haritaları ibraz edecektir. İşaret, Nizam-ı hilkat-ı alem denilen şeriat-ı fıtriye-i ilahiye, Mevlevi gibi cezbe tutan, meczup ve misafir olan küre-i arza, güneşe iktida eden safbeste yıldızların safında durup itaat etmesini farz ve vacip kılmıştır. Zira zemin zevciyle beraber eteyna ta'i'in demişlerdir. Taat ise cemaat ile daha efdal ve daha ahsendir. Elhasıl sani alem arzı istediği gibi ve hikmeti iktiza ettiği gibi yaratmıştır. Sizin ey ehli hayal, teşehhi ile istediğiniz gibi yaratmamıştır. Akıllarınızı kainata mühendis etmemiştir. Tembih, zaaf-ı akideye veyahut sofestai mezhebine olan meyle veyahut daha almamış yeni müşteri olmasına işaret eden umurun biri de bu hakikat dine münafidir olan kelime-i hamkadır.
Zira bürhan-ı kat'i ile sabit olan bir şeyi, hak ve hakikat olan dine muhalif olduğuna ihtimal veren ve münafatından havfeden adam, hali değil, ya dimağında bir sofestai gizlenmiş, karıştırıyor veyahut kalbini delerek bir müvesvis saklanmış, ihtilal ediyor veyahut yeniden dine müşteri olmuş, tenkid ile almak istiyor. İkinci mesele, puşide olmasın, Sevr ve Hut'un kıssa-i meşhuresi, İslamiyet'in dahil ve tufeylisidir. Ravisiyle beraber Müslüman olmuştur. İstersen Mukaddime-i Salise'ye git, göreceksin hangi kapıdan daire-i İslamiyet'e dahil olmuştur. Ama İbni Abbas'a olan nispetin ittisali ise dördüncü mukaddimenin aynesine bak. O ilhakın sırrını göreceksin. Bundan sonra Mervi'dir, arz, Sevr ve Hud üzerindedir. Hadis olarak rivayet ediliyor. Evvela teslim etmiyoruz ki hadistir. Zira İsrailiyatın nişanı vardır. Saniyen, hadis olsa da zaaf ittisal için yalnız zanni ifade eden ahadtendir. Akideye dahil olmaz, zira yakin şarttır. Salisen, mütevatir ve kat'iyül metin olsa da kat'iyül delalet değildir. Eğer istersen beşinci mukaddimeye müracaatla on birinci mukaddime ile müşavere et. Göreceksin nasıl hayalat, zahir perestleri havalandırmış. Bu hadisi mahamili sahihadan çevirmişlerdir. İşte vücuhu sahiha üçtür. Nasıl Sevr ve Nesir ve insan ve diğeriyle müsemma olan hamele-i arş, melaikedir. Bu Sevr ve Hud dahi öyle iki melaikedir. Yoksa arş-ı azamı melaikeye, küreyi küre gibi himmete muhtaç olan bir öküze tahmil etmek, nizam-ı aleme münafidir. Hem de lisan-ı şeriatta işitiliyor. Her bir nev'e mahsus ve o neve münasip bir melek-i müekkel vardır. Bu münasebete binaen o melek o nevin ismiyle müsemma, belki alemi melaikede onun suretiyle mütemessil oluyor.
Hadis olarak işitiliyor, her akşamda güneş arşa gider, secde eder, izin alıyor, sonra geliyor. Evet, şemse müekkel olan melek, ismi Şems, misali de Şems'tir. Odur gider, gelir. Hem de hükemâ-i ilahiyyun nezdinde her bir nev için hay ve natık ve efrada imdat verici ve müstemiddi bir mahiyeti mücerrede vardır. Lisan-ı şeriatta melekül cibal ve melekül bihar ve melekül emtar gibi isimler ile tabir edilir. Fakat tesir hakikileri yoktur. Müessir hakiki yalnız zat-ı akdestir. İz la muessira fil kevn illallah. Esbab-ı zahiriyenin vaz'ındaki hikmet ise, İzhar-ı izzet ve saltanat tabir olunan, desti kudret, perdesiz, daire-i esbaba münatıf olan nazara karşı, zahiren umur-u hasise ile mübaşeret ve mülabeseti görülmemektedir. Fakat daire-i akide denilen hak ve melekutiyette her şey ulvidir. Desti kudretin perdesiz mübaşereti izzete münasiptir. Zâlike takdirul azizil alim. İkinci mahmil, Sevr, imaret ve ziraat arzın en büyük vasıtası olan öküzdür. Hut ise ehli sevahilin belki pek çok nev-i beşerin medar-ı maişeti olan balıktır. Nasıl biri sual ederse, devlet ne şey üstündedir? Cevap verilir, kılınçla kalem üstündedir. Veyahut medeniyet ne ile kaimdir? Marifet ve sanat ve ticaret ile. Cevap verilir. Veyahut nev-i beşer ne şey üzerinde beka bulur? Cevap ise ilim ve amel üstünde beka bulur. Kezalik, vallahu alem, fahri kainat buna binaen cevap vermiş. Şöyle sual eden zat, ikinci mukaddimenin sırrıyla böyle hakaike zihni istidat kesbetmediğinden vazifesi olmayan bir şeyden sual ettiği gibi, Peygamberimiz de asıl lazım olan şöyle cevap buyurdu ki, yer Sevr üstündedir. Zira yerin imareti nev-i beşer iledir.
Nevi beşerden olan ehli Kur'an'ın menba hayatları ziraat iledir. Ziraat ise öküzün omuzu üstündedir ve zimmetindedir. Kısmı diğeri olan ehli sevahilin azam-ı maişetleri, belki ehli medeniyetin büyük bir madeni ticaretleri, balığın cevfinde ve hutun üstündedir. Kullu saydi fi cevfil fera meselesine masadaktır. Bu latif bir cevaptır. Mizah da olsa haktır. Zira mizah etse de yalnız hak söyler. Faraza sail keyfiyeti hilkatten sual etmişse, fenni beyanda olan telakkas sami' bi gayril muterakkab kaidesinin üslub-ı hakimanesiyle lazım ve istediği cevabı vermiştir. Yoksa hasta olan sail iştihai kazibiyle istediği cevabı vermemiştir. Ve yes'elûneke anil ehilleh kul hiye mevâkîtu linnâs bu hakikate bir beraatül istihlaldir. Üçüncü mahmil, Sevr ve Hut, arzın mahreki senevisinde mukadder olan iki burçtur. O burçlar, eğer çendan farazi ve mevhumedirler, asıl ecramı nazım ve rapt ile yüklenmiş olan alemde cari ve lafzen ve ıstılahen cazibe-i umumiye ile müsemma olan Adatullah'ın kanunu, o burçlarda temerküz ve tahassül ettiğinden arz burçlar üstündedir olan tabiri hakimane caizdir. Bu mahmil hikmet-i cedide noktayı nazarındadır. Zira hikmet-i atika burçları semada, hikmet-i cedide ise medar arzda farz etmişlerdir. Bu tevil yeni hikmetin nazarında büyük bir kıymeti tazammun eder. Hem de mervidir, sual taaddüd etmiş. Bir kere Hut üstündedir. Demek bir aydan sonra Sevr üstündedir denilmiştir. Yani fezai gayr mahdudenin her tarafında münteşir olan mezbur kanunun, huyut ve eşyalarının noktay mihrakiyesi olan Hud burcunda temerküz ettiğinden, küre-i arz Delv burcundan koşup, Hud'daki tedelli eden kanunu tutup, şecere-i hilkatın bir dalıyla semere gibi asıldı veyahut kuş gibi kondu.
Sonra tayyar olan yer, yuvasını Burcu Sevr üstünde yapmış demektir. Bunu bildikten sonra insafla dikkat et. Beşinci mukaddimenin sırrıyla ehli hayalin ihtira kerdesi olan kıssa-i acibe-i meşhurede, acaba hikmet-i ezeliyeye isnad-ı abesiyet ve sanat-ı ilahiyede ispat-ı israf ve burhan-ı sani olan nizam-ı bedi'i ihlal etmekten başka neyle tevil olunacaktır? Nefrin, hezaran nefrin cehlin yüzüne.